Merhaba sevgili takipçilerim. on dört Şubat Sevgililer Günü yaklaşırken ben size güzel bir fikir olarak gördüğüm erkek atkı ve eldiven tarifi videosu hazırlayacağım. Malum ekonomik kriz var. Tabii ki biraz hem, e, maliyeti düşürmüş olacağız hediye konusunda. Ama, e, kendi el emeğiniz olduğu için de çok kıymetli bir hediye olacağını düşünüyorum. Sevgilisi, eşi, nişanlısı olanlar için güzel bir fikir olduğunu düşünüyorum. Ve inekli kahvem de bana eşlik edecek. Çünkü çok keyifli bir örgü tekniği ile yapacağız bunu. İlk önce atkıyı tarif edeceğim. Yumuşacık bir iplik seçtim. Biraz kalınca tığım üç milimetre. üç numaralı tığla örüyorum. Tabii siz bunu farklı iplerle de yapabilirsiniz. Şimdi atkıyı tahmin edeceğiniz gibi böyle kısa tarafından başlayıp böyle boyuna doğru örmeyeceğim. Uzun tarafından başlayacağım. O yüzden ilk önce bir buçuk iki metre kadar zincir çekeceğim. Tabii ki illaki sevgiliniz, eşiniz olacak değil. Benim bunu hediye edebileceğim bir sevgilim, eşim yok. Ama birbirinden tatlı, melek kalpli öğrencilerim var. Bunu, bu videoyu çekerken bana eşlik eden Abdülmecit'e hediye edeceğim. Abdülmecit, atkıyı sana vereyim mi?
Olur.
Tamam. Şimdi böyle zinciri hızlı hızlı çekiyorum. Örmesi de oldukça zevkli bir ip ama aramızda hiç örgü örmemiş, hiç eline iplik tığ almamışlar için zinciri bir de şöyle yavaş göstereceğim. Normal zincir çekme bu. Böyle. Elinize nasıl kolay gelirse. Bir de şöyle bir örme yöntemi var. Mesela şu ipi şuraya alıyorsunuz. Tığı da şu şekilde tutuyorsunuz. Bu, bu aralar bayağı yaygın. İsterseniz yeni başlıyorsanız böyle de alıştırabilirsiniz elinizi. Bir buçuk metre kadar atkının boyunca zincir çektim. Siz bunu kullanım amacına göre tabii azaltıp çoğaltabilirsiniz. Azaltmanızı pek tavsiye etmem ama şöyle iki üç kat dolayanlar için iki metreye kadar uzatılabilir. Şimdi işte çok zevkli bir örgü şekli göstereceğim sizlere. Bu örgü oluştuğunda eminim siz de çok beğeneceksiniz.
Bakın şu zincirin tek halkasını şöyle şuraya batıyorum. Bu kısma iyice göstereyim. İlmeği alıyorum. İlmeği bu ilmekten de geçiriyorum. Tekrar ediyorum. Bu tek halkaya geçiyorum. İlmeği alıyorum. Tekrar sarmıyorum. İlmeği bu ilmekten de geçiriyorum. Eliniz alıştığında o kadar zevkli ki böyle kalın bir ip de kullandığınız zaman bu atkıyı oturup bir günde hem atkıyı hem eldiveni bitirebilirsiniz bence. Ee, özel eğitimle birlikte aslında aynı zamanda el işi öğretmeniyim. Kurs tadında tıpkı bir kursa devam ediyormuş gibi videolarımı beğenirseniz eğer kanalıma abone olmayı, bu videoma da bir like atmayı unutmayın. İnekli kahvem de bu örgüyle çok güzel gidiyor. Tabii inekli kahve derken bir de bunun markası var. Nescafe üçü bir aradanın inekli kahvesi bu. Evet, bugün <clears throat> bugün Abdülmecit'le baş başayız çünkü tatil günümüz. Tatil günümüzde de biz kursumuz devam ederken neler yapacağız? Yeni modeller üretiyoruz değil mi Abdülmecit?
Aynen hocam.
Sence bunu sınıfta kaç kişi örebilir?
Bu dostlar veremez.
<laughs> Belki de örer.
Veremez ya hocam.
Kızlar kesin örer de erkekleri biraz ikna etmem gerekiyor.
Yani verelim.
Aferin sana. Ben sana öğretirim. Zaten yeni dersimiz bu. Şimdi sıralar ilerledikçe göreceksiniz bu e, hoş bir düz örgü görünümü oluşturacak. E, şişlerle düz örgü de örebilirdik ama o daha ince oluyor. Tığla yaptığımız zaman benim size şu an tarif ettiğim gibi böyle daha kalın, tok, e, daha profesyonel bir görüntüsü oluyor. Şimdi zincirin üzerine ilk sırayı tamamladım. İkinci sırayı tarif edeceğim. O da zaten aynı olacak. Bakın nasıl döndüğümü de göstereyim. Böyle. Bir zincir çekiyorum dönüşte. Ee, Evet, tam emin olmak istedim. Fazla bir zincir çekmeyeyim diye. Bir zincir çekiyorum. Ve şuradaki e, döndüğümdeki ilk ilmeğe yine bu zincir görünümü var ya, ortasına böyle batıyorum. Yine şöyle ilerideki tek kanada ve yine diğer ilmekten de geçiriyorum ve yine tek kanada. Tekrar göstereyim. İyice anlaşılsın. Bu tek kanattan ilmeği alıyorum. Bundan da geçiriyorum. Eliniz alışınca çok eğlenceli, zevkli bir örgü. E, İnekli Nescafe'mize de devam edelim. El hızlanınca bayağı zevkli gidiyor. Tabii ben sizin daha net görmeniz için bu kısımları yavaş örüyorum. Sanırım bayağı bir görüldü. Artık hızlanabilirim. Sanki böyle şişle ördüğünüzde mesela iki kat düz örgüyü birleştirmişsiniz gibi güzel bir doku oluşuyor. Küçüklüğümden beri bu parmağıma böyle sararak örmeye alışığım. Şimdi bu ilmekleri örerken bir şey fark ettim. Evet, böyle de güzel. Fakat biraz da e, son zamanlarda trend bir örgü şekli var. Onu uygulayayım dedim. Bakalım nasıl oluyor. Şimdi farkı anlatayım. Parmağımı sarıyorum. Buradan şu tek ilmeğe geçiyorum. Bu ilmeği alıyorum. Bir de buradan geçiriyorum. Yani parmakla sararak ördüğüm zaman burada bir iki hareket yapmam gerekiyor. Gerçi tek hamlede de yapılıyor ama şu şekilde tek hamle daha kolay oluyor. Onu keşfettim. Tabii elim böyle örmeye alışık değil. Fakat böyle örmeyi de seviyorum. Alıştırmak istiyorum kendime. Bakın. Bu şekilde tığı tuttuğunuz zaman tek hamlede geçiriyorsunuz. Hoş bir ahengi oluyor. Terapi gibi.
İpliği de parmağınıza sarmıyorsunuz. Bu yüzden de iplik böyle doğal geldiği için de ne sıkı bir örgü oluyor ne de gevşek. Eğer örgüyü yeni öğreniyorsanız ilmekleri bu şekilde atmaya alışmanızı tavsiye ederim. Çünkü ben çocukken o parmağı sararak öğrendiğim için o alışkanlığı değiştirmek şu an zor oluyor. Fakat e, madem terapi niyetine bu atkıya başladım, keyifli gidiyor. Bahaneyle bu şekilde örmeye kendimi alıştırıyorum. Ve istediğimiz ene ulaşana kadar da böyle örmeye devam edeceğiz. Yine bir gül nihal sardı bu gönlümü, simten bunca fen çok küçük, çok güzel. Şimdi normalde ben buraları kesebilirim. Mesela burada ilmeği almak alırken bocaladığım kısımları. Fakat size bu videoyu özellikle olduğu gibi sunuyorum. Çünkü biz YouTuber'lar çok marifetli gözüküyoruz ama izleyenler ya ben böyle yapamıyorum duygusuna kapılıyorlar. Hayır, biz de bocalıyoruz. Biz de ilmeğin yarısını bazen kaçırıyoruz. Bazen böyle geri söküyoruz. Ama bunları montajda kestiğimiz için sizler görmüyorsunuz. Ve biz de böyle seri bir şekilde hiç hatasız örüyor zannediyorsunuz. Tabii el alıştıkça öyle de örülebilir. Ama bizim de böyle bocaladığımız yerler oluyor arkadaşlar. O yüzden moralinizi bozmayın. Her şeyi yapabilirsiniz. Bu değişik örgü stiliyle biraz devam edeceğim. Tabii onu böyle buraya sıkıştırmak lazım. Ben eski alışkanlık ipi uzatıyorum. İpi yakın tutmak gerekiyor. Ve sonunda atkımız bitti.
Çok hoş oldu bence. Bunu bir günde hem atkıyı hem eldiveni örebileceğimi düşünüyordum. Fakat bu teknikte örgü çok çabuk ilerlemiyor. Biraz uğraştırıyor. O yüzden bu atkı eldiven için iki gün ayırmanızı tavsiye ederim. Ayrıca bu atkı için ben bir buçuk metre boyunda yaptım. Ee, bu atkı için üç yumak ip kullandım. Şimdi dördüncü yumaktan eldiveni başladım. Şimdi öreceğiniz kişinin el ölçüsü önemli. Hani büyükse daha büyük yapmanız gerekiyor. Ben tarif için kendi elime göre yapıyorum. Parmaklar açıkta olacak. Şu şekilde bir boy ayarladım. Ve bu yönde örmeye devam ediyorum. Yine aynı yöntemle, aynı örgü tekniğiyle, alışmış olduğum yöntemle örüyorum. Şimdi kullanan kişinin elini saracak kadar büyüklükte ördüm. Bu eldivenin tasarımında e, üç ayrı alternatif geldi aklıma. Ben üçünü de paylaşacağım sizinle. İlk önce sade sevenler için bir tasarımım var. Yani böyle sade, süssüz, hiçbir şekilde süsü olmayan şeyleri sevenler için. Burada bıraktığım ipimi kazak iğnemi takıyorum. Bu alternatifte sadece dikeceğim. Birinci alternatifte sadece bu kısımları dikiyoruz ve bu şekilde kullanıyoruz. Erkek eldiveni için bence hoş bir görüntü. Tabii ben biraz da bunu Abdülmecit kullanacağı için kendi elime bol yaptım. Ona tam gelecektir umarım. İkinci alternatifte ise şu şekilde kapattığımı düşüneceğim. Buraya bir zincirle ilik açacağım. Buraya düğme dikeceğim. Bu da ikinci tasarım alternatifim.
Şimdi gelelim üçüncü alternatife. Bunun için bir deri parçası kullanacağım. Elimde böyle bir suni deri var. Ee, deri parçası ya da süet kumaş ya da kenara atmayan herhangi bir kumaş kullanabilirsiniz. Kalın olursa daha iyi olur. Abdülmecit en çok bu seçeneği beğendi öğrencim. O yüzden de ben iki eldiveni de bundan yapacağım. İki tane ilik oluşturacak kadar deriyi kesiyorum. Eşit bir şekilde. Düğmemin geçişini de ayarladım. Daha profesyonel bir görüntü elde etmek için şuraya şöyle bırakıp çıt çıt bastırabilirsiniz. Ben şimdi bunu böyle iç kısma dikeceğim.
Bizi takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar.
Ya severim seni. Evet. Eğer modelimi beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın. Öğrencim Fatih'in de söylediği gibi.
Evet. E, tüm herkese selamlar olsun.
Teşekkürler Fatih.
Hı.
Evet.
Evet, birkaç
Bu şekilde bir alternatif yaptım. Bence Mecid'in eline çok yakışacak. Erkek eldiveni için baya baya ideal oldu bence.
yeni hı hı.
Hı?
Yeni gelişmeler çıkıyor arkadaşlar.
Evet. Size de ördüreyim mi bundan?
Yok istemez.
Neden? Erkekler de örgü örer bence.
Öyle.
Beceremez zaman beceririz.
Al hocam.
Bu da bizim
Bence
Olmasa
şeyler.
becerirsiniz. Siz her şeyi yapabiliyorsunuz çünkü.
Evet.
Abdülmecit bak eldivenin hazır.
Evet.
bir tane kaldı.
Evet.
Çok tatlı oldu ya. Erkek için çok uygun oldu.
Bir tane kaldı daha. Bir tane daha yapalım.
İki, bir, sıfır.
Bunun için de şimdi tekini öreceğim. Mecit beğendin mi?
Evet hocam.
Tam erkek eldiveni oldu. Ve erkek atkısı.
Eldivenin parmakları yok.
Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
O parmaksız eldiven çünkü.
Ben öyle istedim.
Mecit öyle istedi. Duydun mu?
Evet.
Bu zaten parmaksız eldiven.
Hı hı. Her şey yeni yeni çıkıyor.
Eller parmakları. Hoca parmakları işi.
Bizi takip etmeyi unutmayınız bari.
İşte parmaksız eldiven örünce telefonu açabiliyor Mecit. Sana da yapalım.
Biz açamıyoruz ki.
İşte sana da yapalım mı?
Ha?
Hmm.
Sana da örelim mi?
Bilmiyorum.
O zaman annen arayınca işte eldivenden dolayı telefonu açamama gibi bir sorunun olmaz.
Hocam annem arayınca yapamıyor.
Evet işte onun için zaten parmaksız ördüm.